Merhabalar kuzularım. Bugün ortaokul 6. sınıf, pardon 5. sınıf 7. ünite Party Time konusunu birlikte işleyeceğiz. Party Time adından da anlaşıldığı üzere parti zamanı anlamına geliyor. Asking for permission. İzin isteme durumlarında iki kalıbı kullanabiliriz. Birinci kalıbımız may I ile başlayan soru cümleleri. İkincisi de can I ile başlayan soru cümleleri. May I ile başlayanlar daha çok resmi olarak kullanılır. Yani öğretmenden izin almak, anneden babadan izin almak, büyüklerden izin almak. Can I da herkesten izin alırken kullanabiliriz. Mesela can I take your pencil case, kalem kutunu alabilir miyim derken can I'yi kullanabiliyoruz. Yani arkadaşlar isterken kullanabiliriz. Ama may I'yi senden büyükler için onlara soru sorarken, onlardan izin isterken kullanırız. Yani bir aramızda böyle bir biraz daha böyle bir resmiyet olan insanlarla, mesafe olan insanlarla kullanıyoruz. Ya da bizden büyük olan, yaşça büyük olan insanlara soru sorarken kullanıyoruz. Arkadaşlarımıza sorarken can I? Can I join your game? Oyununa katılabilir miyim? Hatta bunları da yazalım birlikte. Ben hemen kalemimi de taktım. Şuradan başka bir şey, başka temiz bir sayfaya geçelim. May I go out? Dışarı çıkabilir miyim? Mesela öğretmenden izin alırken. Peki, can I take your eraser? Silgini alabilir miyim derken can I kalıbını, may I go out dışarı çıkabilir miyim derken öğretmene sorduğumuz soruyu arasındaki farkı anlayabiliyoruz. Can I join your game? Biraz önce sormuştuk. Oyununuza ben de katılabilir miyim derken arkadaş grubuna sorduğumuzda yine can I ile kullanıyoruz. May I drink water? Su içebilir miyim? Mesela derste izin isterken bu kalıbı kullanıyoruz. May I ne diyelim? Başka ne izni isteyelim? May I speak out? Ben konuşabilir miyim? Yine may I kalıbını kullanıyoruz. Peki diğer sayfada neler var? Onlara da bakalım birlikte. Yine sorduğumuz sorular may I go out? May I drink water? Bir de kendi ilgili demin bakmadığımız bir cümle daha var. Soru cümlesi. Bu sefer babaya soruyoruz. Dad, can I have a birthday party? Baba, doğum günü partisi yapabilir miyim? Sure, tabii ki. For sure, tabii ki kullanıyoruz cevap olarak da.
Ya da no, you can't. Hayır, yapamazsın derken de yine baba reddederse can I ile sorduğu için no, you can't şeklinde cevap veririz. Hayır, yapamazsın. Expressing and responding to thanks. Teşekkür ettiğimizde verilen cevaplara bakalım. This is lovely, thanks ya da thank you very much. Bu güzel, teşekkürler. Çok teşekkür ederim derken karşılık olarak verdiğimiz cevap da you're welcome. Önemli değil, rica ederim anlamına geliyor. You're welcome. Greeting and meeting people. İnsanlarla tanışıp selamlaşırken hangilerini kullanırız? Welcome, hoş geldiniz. Nice to see you. Seni görmek güzel. Okay, see you later. Tamam, sonra görüşürüz. Take care. Kendine iyi bak. Bir de hepimizin bildiği hello var, merhaba. Bir de hi var, bu da selam. Bir de <coughs> hey, selam yine birbirimize seslenirken kullanıyoruz ilk gördüğümüzde, dışarıdayken ya da bir ortamda karşılaştığımızda. Expressing obligation, zorunlulukları ifade ederken yine kullandığımız kalıplar must. Yapmalısın, gitmelisin, etmelisin şeklinde. I must go to the birthday party. Doğum gününe gitmeliyim. You must prepare a shopping list. Sen bir alışveriş listesi hazırlamalısın. <coughs> Bu da kendimize koyduğumuz zorunluluklar arasında must kalıbını kullanıyoruz. Mesela I must do my homework. Ödevimi yapmalıyım. Ne olur yapmazsam hem başarı için gerekli olan azmi göstermemiş olurum. Hem de belki eksi alabilirim. Öğretmenim eksi verebilir, değil mi? When is your birthday? Doğum günü ne zaman? My birthday is on Sunday. Benim doğum günüm pazar günü. My birthday is in June. Benim doğum günüm Haziran'da derken günden önce kullandığımız ifade on, aydan önce kullandığımız ifade de in. Yani Haziran ayının içerisinde. Bu şekilde kullanıyoruz. O zaman ne diyoruz? I love you so much. Seni çok kocaman çok seviyorum. Goodbye. Sen de beni seviyorsan yorumlara bir tane kalp bırakırsan çok mutlu olurum. Goodbye. See you later. <coughs>